Dolar 17,88 ile 2022'nin rekorunu kırarken, gram altında dolara paralel olarak 1000 lira seviyelerine tekrardan ulaşmaya başladı. Elinde altın ve dolar birikimi yapanlar ise doların yükselişinin kalıcılığını sorgulamaya başladı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise doların kademe kademe ulaşacağı seviyeleri tek tek açıkladı. İşte doların 3 aylık periyodu. Dünyada iki önemli görüş var. Bunlardan biri resesyon, diğeri stagflasyon. Bu nedenle merkez bankaları beklenen faiz artışını yapamayacaklar. Diğer bir görüş ise enflasyon kontrolsüzce yükseliyor. Bu da fiyat istikrarsızlığını getirecek. Fed'in açıklamalarına bakıldığında ciddi bir resesyona gidiliyor. O halde demek ki faiz artıramayacak Fed. Öbür taraftan Fed başkanlarının açıklamalarına bakıyorsunuz. Bu faiz artımını 100 puan olmalı diyorsunuz. Dolar 17,88 seviyesine geldi. Emin adımlarla 18'e gidiyor. Rakamlar 30 liraya evrildiğini görüyoruz. Dolar kuru hatta 3 hanelere bile gidebilir. Avrupa Merkez Bankası faizleri çok daha agresif bir şekilde artıracak. Bu da Euro dolar paritesini 0,80'lere götürebilir. Fed 100 baz puan görüşü bende daha kuvvetli. Resesyon ve stagflasyon riski var. Dünya ekonomisi daha büyük krizlere gidebilir. Temmuz ayında Fed faiz artışını 100 baz puan yapabilir. Enflasyon kontrol altına alana kadar agresif faiz artışları yapacak. Bu başta Türkiye'yi etkileyecek. 1000 CDS üzerine atabilir. Dolar ilk etapta 18. Eylül ayında 21 lira. Bir sonraki adım Kasım-Aralık ayında 30 liralık dolar göreceğiz. Faiz artırımlarını işin içine kattığımızda daha da artacak. Dolar endeksi 107 seviyesine gelmişse de 115'e kadar yolu var. 100 baz puan konuşulmaya başladı. Koşullar bu puanı gerektiriyor. Fed, bugün 75 baz puan işe yaramadığı için 100 baz puana gidecek. Bunun Türkiye'nin CDS 1000 baz puana gelecek. Altının onsunda toparlanma var. Çünkü 75 baz puan fiyatlanıyor. 1650 seviyeleri görülebilir. 1000 baz puan olursa 1900 seviyesini zorlar. Altının gramı doların yükseliş eğiliminden dolayı yükselişte. Rusya'ya mahkum olan bir Avrupa var. Bundan dolayı petrol fiyatları yükselmeye devam edecek. Yaz aylarında petrol fiyatlarında avantajlı olmayacak. Altın ve dolar fiyatları için kritik bir haftaya girildiğini belirten İslam Memiş, Fed'in 75 baz puanlık faiz artırımına gideceği beklentisinin hakim olduğunu söyledi.
Dolar için alım tavsiyesi veren Memiş şunları söyledi. Özellikle euro, dolar paritesi, altın ve gümüş altın ons fiyatlarında yatay bir seyir var. Brent petrolün fiyatı 101,55 dolar, %2,5'lik bir değer kaybı bulunuyor. Ancak fiyatlamalar daha önceden yapıldığı için perşembeden itibaren altın ve gümüşün ons fiyatında ve kripto paralarda toparlanmalar olur. Altın ons fiyatı 1.750, 1.760 dolar seviyesine kadar devam eder, gümüşün ons fiyatındaki toparlanma 19 dolar seviyesinin üzerine yükselebilir. Dolardaki yükselişlere de değinen İslam Memiş, dolar 18 Türk lirası olur mu sorusuna şöyle cevap verdi. Dolar, Türk lirası kurundan destek alarak gram altın haftaya yükselişle başladı. Dolar, Türk lirası kritik seviyesi 17.80 TL, bu seviye yukarı yönlü kırılırsa dolarda 18 TL'den bahsedilebilir. 17-18 Türk lirası aralığından dolar almayınız. Euro dolar paritesi de ucuz, 1,02 bandında. Sterlin dolar paritesi de 1,20 seviyesinde. Piyasaların gözü kulağı Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed faiz kararına çevrildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun %9,1 ile 41 yılın zirvesine çıkmasının ardından piyasalar Fed'in bugün yapılacak Temmuz toplantısına odaklandı. Uzman isim İslam Memiş de bugün günlerden Fed. Akşam faiz kararı, yarın da Amerika Birleşik Devletleri büyüme rakamı, dedi ve dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Fed, piyasaları ve doları nasıl etkileyecek, kripto para piyasalarında toparlanma olacak mı, elimizdeki Türk lirası ile ne yapmalıyız? İslam Memiş, TV100'de kaleme aldığı yazısında yatırımcıya önemli mesajlar verdi ve şunları söyledi. Bu akşam Amerika Merkez Bankası, Fed faiz kararını açıklayacak, piyasaların genel beklentisi Fed'in Temmuz toplantısında 75 baz puan faiz artıracağı yönünde. Piyasalar, Fed'in 75 baz puanlık faiz artışını %100 fiyatladı. Fed öncesi piyasalarda karışık seyrin korunduğunu gözlemliyoruz. Peki bugün ve yarın küresel piyasalarda neler yaşanabilir? Fed'in faiz artışı beklendiği gibi olur, sürpriz yaşanmazsa, dolar endeksinde tekrar gerileme, emtia ve kripto para piyasalarında tekrar toparlanma mümkün olabilir. Dolar endeksinde 105-109 seviyesi geçerliliğini koruyor. Bu sefer Fed sonrasına odaklanacağız. Yani Fed beklentisi önceden satın alındığı için Fed kararı sonrasına yarına da dikkat etmek gerek. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme rakamı açıklanacak. Bu veri de oldukça önemli. Benim beklentim borsa, altın, gümüş, kripto paralarda tekrar bir toparlanma yönünde. Altının ons fiyatında 1.760, 1.800 dolar direnci, gümüşün ons fiyatında 20-21 dolar aralığı, Bitcoin'de 24-27 bin dolar aralığı test edilebilir. Dolar, Türk lirası kurundan 3 haftadır uzak durmayı tercih ettiğimden dolayı, dolar karşısında manipüle edilmiş tüm enstrümanların önü açılabilir. Bugün ve yarın piyasalar geniş bant aralığında dalgalanabilir. Korku ve panik ile işlem yapmamalı.
Döviz kurları yeterince yükseldi, bu tarafa dikkat etmek gerek. Kısa vadede kazançlı görmüyorum. Ama derseniz ki elimdeki dolar ile parite işlemi ile altın, gümüş, euro, sterline yönetim ona varım. Türk lirası ile bir şey alsam olur mu? Bir sonraki treni beklemekte fayda var. Altın piyasası, Federal Rezerv'in bu haftaki para politikası kararı öncesinde zeminini 1700 doların üzerinde tutuyor. Kıymetli metal zorlu rüzgarlar karşısında şimdiye kadar dirençli kalmayı başardı. Bununla birlikte bir piyasa analisti uzun vadede daha fazla aşağı yönlü potansiyel görüyor. Standard Chartered'ın değerli metal analisti Suki Cooper, Cuma günü yayınlanan bir raporda altının son haftalarda zorlandığını kaydediyor. Değerli metal için geleneksel anlamda mevsimsel olarak yavaş olan bir dönemdeyiz. Buna rağmen Cooper, fiyat hareketinin cesaret verici olduğunu söylüyor. Şu anda çarşamba günü 75 baz puanlık bir artış bekliyor. CM'nin Fed aracı, 100 baz puanlık bir hareket için %24 şans gösteriyor. Suki Cooper, şu değerlendirmeyi yapıyor. Altın fiyatlarının son seanslarda ne kadar düştüğü göz önüne alındığında, altın piyasasının da Temmuz toplantısında 75 baz puanlık bir artış fiyatladığını düşünüyoruz. 100 baz puanlık bir artışın sürpriz olacağına inanıyoruz. Ayrıca, altın fiyatlarını 1690 dolar seviyesinin altında baskı altında tutacağını tahmin ediyoruz. Fiyatlar bu seviyeyi kırarsa, altının önemli bir düşüş görmesi mümkün. Öte yandan 75 baz puanlık bir artış durumunda bir rahatlama rallisi görmemiz muhtemel. Suki Cooper, altın fiyatlarının bu hafta yükselebileceğini ifade ediyor. Ancak altının buna rağmen her şeyi netleştirmeye hazır olmadığını da sözlerine ekliyor. Yılın geri kalanında daha agresif faiz artışlarının Amerika Birleşik Devletleri dolarını destekleyeceğini söylüyor. Ayrıca altın üzerinde baskı oluşturmaya devam edeceğini kaydediyor. Standard Chartered, yıl sonuna kadar altın fiyatlarının ortalama 1700 dolar olmasını bekliyor. Bu bağlamda şu açıklamayı yapıyor. Altın, USD'nin gücü göz önüne alındığında dirençli kaldı. Öncelikle ipucunu USD'den almaya yöneldi. Euro'nun 2022 3. ve 4. çeyreğinde paritenin altında işlem görmesini bekliyoruz. Bu da altının muhtemelen anlamlı bir çekiş elde etmek için mücadele edeceğini gösteriyor. Suki Cooper, uzun vadeli zorluklara rağmen potansiyel bir küresel durgunluğun değerli metal için önemli bir joker karakter olmaya devam ettiğini söylüyor. O arada Standard Chartered, Amerika Birleşik Devletleri ekonomik büyümesinin 4. çeyrekte daralmasını bekliyor. Cooper, düşük büyüme ile birlikte sürekli yüksek enflasyonun, yükselen faiz oranları karşısında bile altın fiyatlarını destekleyeceğini kaydediyor. Cooper, konuya ilişkin olarak şunları söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki durgunluk sırasında altının fiyat tepkisi tipik olarak tek yönlü değil. Ancak son 7 resesyon sırasında ortalama olarak fiyatlar yıllık bazda %15 arttı. Sorumluluk reddi.
Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Son güncel altın, dolar, bitcoin, airdrop ve metaverse gelişmeleri için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, bizlere destek için videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler, iyi dinlemeler.